Arkadaşlar ay uçuyor resmen.
Ay uçuyor lan.
Oha, ayın uçması ne? Şaka mı bu?
Arkadaşlar şu parlak şey ay biliyor musunuz? Burada part 2.
Merhaba arkadaşlar demeyi unuttum. Merhaba arkadaşlar. İlk kanalıma hoş geldiniz. Ay kız, bu ne kız?
Arkadaşlar bugün çok bir ayı çektik.
Benim birinci günüm YouTube'da. Birinci günüm bu benim. Ay. Ne oluyor lan, bunlar niye bize bakıyor? Kanka bir yerde miyim? Arkadaşlar inanılmaz güzel.
Gebereceğim.
Çok güzel. Kuzenimle beraber çekiyoruz bu arada. O da YouTube'da paylaşacak. Ama benim birinci günüm ve herkese merhabalar. Gece gece yani bunu çekmeye geldik şu an.
Çiğdem bulmaya geldik.
<laughs> Çiğdem almaya geldik. Giderken de İşte çiğdem çekirdek demekmiş.
Çekirdek ya.
Abiler söyledi. Ayı gördük ve ayı çekiyoruz. Çok güzel. Baya baya güzel. Yani şu an ay uçuyor. Şu an ay uçuyor ve bulutların içinden çıka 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 geldi buraya. Yani çıka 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 çıka. Ay. Neyse arkadaşlar, çok güzel değil mi? Yıldızlar da güzel. Bulutun her tarafı güzel. Ama aya ben şok oldum. Şu an dolunay burası. Dolunay. Tüm ay yani. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.